Herkese mutlu, keyifli, neşeli akşamlar. Bugün günlerden 25 Ocak <laughs> 2022. Bir anda bir seansım içerisinde ortaya çıkan bir farkındalığı sizlerle paylaşmayı seçtim. Bilmiyorum daha önce bunu paylaştım mı? Belki farkında değildim. Fakat kısa ve öz bir video olacak. Dualarınıza dikkat edin arkadaşlar. Nasıl dua ediyorsunuz? Ve siz dua ederken kullandığınız kelimelere nasıl kendinizi bırakıyorsunuz? Şöyle ki, yaratıcı, yüce Allah, yüce yaratıcı, ilahi kaynak ne söylüyor? Bana dua edin. Duanıza icabet ederim. Yani karşılık veririm diyor. Oysa biz dua ettikten sonrasında acabalar, keşkeler, imkansızlıklar ya da başka başka senaryolar yazıyor muyuz? Eğer yazıyorsak da o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ya ben sana bıraktım bu işi <laughs> ama yine ben yönetirim diyerek mi? Aslında biz yaratıcıdan ayrı değiliz. Onun molekülleri bizde, bizim moleküllerimiz onda. Çünkü o bizi yarattı. Her zerremizde o var. Dolayısıyla biz ona yönelirken nasıl yöneliyoruz? Onunla irtibatımız, ilişkimiz nasıl arkadaşlar? Gerçekten ondan talep ederken bunun çok imkansız olduğuna mı karar verdik ve onu kendimizden çok mu uzakta kıldık? Bunlar aslında çok derin konular. Seçerseniz de 28-29 Ocak akşamı içindeki ilahi gücü uyandır seminerinde bunun çok daha ötelerine geçeceğiz. Biraz sudan bahsedeceğiz. Aslında su değil, SU'dan bahsedeceğiz. Sevgi ve umuttan, koşulsuz sevgiden. İçinizdeki o moleküler yapınızdaki sizi gerçekten ayakta tutan, sizi hayallerinize ulaştıran o moleküllerin hareketinden bahsedeceğiz. Uygulamalı bir seminer arkadaşlar. Çok fazla anlatım olmayacak. Çünkü amacım buradaki seçimim sizlerin içinizdeki ilahi gücünüzü buluşup talep ettiğiniz o hayatın kolaylıkla ve ihtişamla bu realitede moleküler yapı olarak fiziksel realitede ortaya çıkmasına kolaylık sağlamak olacak. Evet, dualar bizim aslında öyle abdest alıp özel bir pozisyona girip de, yani şöyle söyleyeyim, hani bazen dua deyince insanlar işte namazdan sonra edileceğini zannediyorlar ya. Senin ağzından çıkan her kelime bir dua. İyi insan yok dediğinde de dua ediyorsun. <laughs> Ben çok şanslıyım dediğinde de dua ediyorsun. Senin kelimelerin senin sihrin canım arkadaşım. Ve sen uzakta bu sihri, mucize <laughs> aramak yerine aynaya bakıp gözündeki, kaşındaki, bedenindeki o mucizeyi görsen ve gerçekten içindeki o ilahi güçle bir arada olsan, onunla mevcut anda olmayı seçsen, yaşamın neye benzer? Wow! <laughs> Beni coşturuyor bunlar. Sen de benimle bu coşkuyu tatmak istersen, bende de bu güç var ve ben buna çok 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 inanıyorum ve bunu biliyorum diyorsan ama nasıl ortaya çıkartacağım konusunda hiçbir fikrim yok diyorsan, sana bu bir davetiye güzel arkadaşım. 28-29 Ocak içindeki ilahi gücü uyandır semineri 2 akşam yapacağım.
Ve bakalım sizlerle birlikte hangi alanları açacağız. Ve duaya karşılık verilen bir yaratıcımızın olduğunu bildiğimiz için kelimelerimize lütfen ama lütfen dikkat edelim. Nasıl bir yaşam talep ediyorsak onu seçelim. Olmasını talep ettiğimize odaklanıp olmamasını talep ettiğimiz şeylerden, daha doğrusu o düşüncelerden kendimizi uzaklaştıralım. Umarım katkı olmuştur. Dediğim gibi çok kısa bir video. Aslında anlatılacak çok şey var. Çok çok fazla şey var. Sadece kısaca bir hatırlatma yapmak istedim. Seansımın sonrasında da böyle bir farkındalık ortaya çıktı. Katkı dolu olsun. Alanlarınız mucizelere açılsın. Fiziksel realitenizi sizi gerçek sağlıktan, şifadan, neşeden, ihtişamdan uzak tutan her türlü molekülün gitmesine <laughs> izin verelim. Sevgiyle kalın can arkadaşlarım. Hoşçakalın. Ha bu arada eğer o seminere katılmayı seçiyorsan bana WhatsApp 531 560 41 85'ten ulaşman gerekiyor. Hadi bakalım birlikte neler mümkün. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.